Hepinize merhaba arkadaşlar. Haktan Grafik FX'ten ben Efe. Arkadaşlar bugün adaları tanıtacağım. Skyblock it şu server arkadaşlar. IP şu. Harry.com tabii ki bunu açıklamada da vereceğim. İşte premium server arkadaşlar. Premium lazım giriş için. İşte arkadaşlar adaları tanıtacağım. Mesela ilk önce bir Visit Erdo, yani bu adadan başlayalım arkadaşlar. Bu arada server Skyblock 1 diyeyim, yani Skyblock 1 diyeyim arkadaşlar. Şimdi Erdo, büyük ihtimal Erdoğan. Adası böyle arkadaşlar. Eiffel Kulesi yapmış. Şöyle bayrak koymuş, Türk bayrağı. Şöyle hani ne bileyim. Adası biraz büyük. Sonra bunun bir alt katı var. Galiba buraya zombi pigmen yeri yapıyor. Aynen. Bayağı zengin galiba çünkü 10, yok yok değil. 10 tanesi 8 lira çünkü seberim ben yanlış anladım. Neyse. Sesim biraz kötü olabilir. Biraz hastayım. Arkadaşlar burası da galiba chest odası aynen. Bu da kendisi. Galiba aynen. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle biraz kısalım. Şurası da inek SP yeri. İnek koyun yani yemek kasma. Burası da köylü yeri arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Burayı tam çözdüremedim ama galiba market gibi bir yer. Aynen arkadaşlar. Şimdi kimden başlayalım? Kerem'den başlayalım. Mesela biz onunla kavga etmiştik. Chat'i kapayım. Yine güzel adası. Şöyle bir market girişi var arkadaşlar. Burası marketi. Yani burada da cam falan satıyor. Burası galiba en üst katı. Yani şurada bir kaktüs var küçük. Şurada marketi, şurada golem yeri. Ya bu arada SP ile olmuyor. Köylüyle oluyor diyeyim gene de. Burası neymiş? Burada da bir golem yeri var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar boyutu 71 blok olacak. Yani 71. bloktan çıkmaya başlayacaksınız. Tabi 72 de olur ama 76 olmuyor arkadaşlar. Yani 70 de olmuyor benim bildiğim. Burası full kaktüs. Burası neymiş? Burası tavuk arkadaşlar. Şurada bir küçük nether var, tarlası var. O bayağı feneri var arkadaşlar. Tanesi 25k. Hani bir de yapımıyla 32k falan ediyor. Burada biraz şeyleri var arkadaşın. Zombi pigmen SP'leri. 4, 8, 12 tane. Tabi yanlış saymadıysam. Buraya da arkadaş bir alt kat daha yapıyor. Burada çok küçük bir marketi var. Başkasının galiba. Küçük derken hani 3 tane item satıyor sadece.
Neden kasıyor bunu da bilmiyorum. Bir saniye şöyle. İşte burada bir tane kakao farm var arkadaşlar. Burada nedir var, tarlası var. İşte burada küçük bir ağacı var. Orman ağacı. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir kişininkini daha gezeceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Neden derseniz hani böyle uzun olmasın video. Kısa kısa olsun, daha hızlı olsun, daha iyi olsun diye. Is it Kerem Bey. Neyse arkadaşlar, ben bir ada bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bir sorayım da gene de hani bir tanıtmamda sıkıntı var mı diye. Onlara söylemiştim çünkü. Böyle bunda bu arkadaşın da güzel bir adası var böyle. Bedava ada gezisi yazıyor. Galiba atlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu arkadaş atlayamadan öldü. Neyse. Burada galiba zombi şey ne ya? Zombi pigman yeri var diyecektim de gözükmüyor, neyse. İşte böyle şık bir adası var. Burada golem yeri var. Arkadaşlar burada ne var? Arkadaşlar galiba burada SP yeri varmış ama kırmışlar galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar biraz çankları arttırayım. Bu adada kasmıyor çünkü. Bir saniye 6 yapayım. Burada arkadaşlar golem yeri var. Arkadaşım. Burada arkadaşlar gene yemek kasma yeri. Burada 3 tane kalp. Türkiye tabii ki Türkiye. Türkiye bayrağı var arkadaşlar. Burada da bir kalp, burada da yarım kalp gibi bir şey yapmış. Burada arkadaşlar kaktüsü var galiba. Küçük ama şimdilik ona yeter. Hatta bayağı uzun ama geniş falan ama galiba 3 katlı. Neyse arkadaşlar burada bir kaktüsü var. Şu en üst katta arkadaşlar market zaten az az gördünüz. Şimdi burada çankları düşürelim. Arkadaşlar burada bir orman ağacı farmı var. Burada bir kaktüs farmı var. Uf, bayağı büyük. Bu neymiş? Evet, tam bir yazı yazmış, ona baktım. Burası galiba chest odası, aynen düşündüğüm gibi. Chest odası yazmış. Ben de ne yazıyor diyorum. Arkadaşlar burası da chest odasıymış. Arkadaşlar bu adaların tanıtmamın sebebi hani sistemleri görün. Veya söylediğim sistemleri internetten araştırın, nasıl yapıldığına bakın. Mesela merak etmeyin, ben de birkaç sistem göstereceğim. Mesela golem farmı. Şu mesela ne gösterebilirim artık, o kadar söyledik golem farmı, kaktüs farmının yapımını göstereyim. Ya kolay aslında da şöyle göstersem anlarsınız.
Şöyle çimen tarlası. Arkadaşlar karnım acıkmış oyunda. Ben hemen bir yemek yiyip geleyim. Tabi oyunda. Arkadaşlar neyse bulamadım. Devam edelim. Burada golem farm yok. Burası mob trap arkadaşlar. Şu altından aldım. Böyle arkadaşımın da adası böyle arkadaşlar. Arkadaşımızın. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.